Kimleri ziyaret
Ekrem Bey'i gayet moralli gördüm. Bu açıdan mutluyum. Moralli olmasının temelinde yatan kendisinin haklılık inancı. Gerçekten de haklı davasında, mücadelesinde. Bu ortamda hapse girmek, özellikle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı gibi önemli bir görevi yaparken bir kişinin hapse atılması doğru değildir. Çünkü Ekrem Bey bugüne kadar herhangi bir talep geldiğinde gitti ifadesini verdi. Dolayısıyla tutuklanması, hapse atılması demokrasi açısından da, insan hakları açısından da doğru bir davranış değildir. Biraz sohbet ettik, konuştuk. Türkiye meselelerini konuştuk, Orta Doğu'yu konuştuk. Kendisi bazı notlar aldı. Zaten bir defteriyle gelmişti, kalemiyle gelmişti. Gördüğüm manzara şu değerli arkadaşlar. İnsanlık tarihi adalet mücadeleleri tarihidir. Adem'den bu yana adaleti insanlık her aşamada istemiştir. 21. yüzyıldayız. Yine aynı mücadeleyi yapıyoruz. Bundan sonraki kuşaklar da aynı mücadeleyi yapacaklardır. Bizim görevimiz bu ülkeye gerçek anlamda adaletin gelmesi, her evde, her ortamda huzurun olmasıdır. İnsanlar görevlerini yaptıkları zaman onları alkışlamak da bizim görevimizdir. Elbette bu mücadeleyi yaparken mücadeleye haksızlık kazandıracak bir eylemden de özenle kaçınmak gerekiyor. Verdiğimiz mücadele bir adalet mücadelesidir. Bu mücadeleyi haksız kılabilecek taşkınlıklardan da özenle kaçınmak gerekiyor. O zaman geniş kitlelerin desteğini her zaman alabiliriz. Çünkü ben adım gibi eminim, bizim gibi düşünmeyenler bile bu ülkede adaletin olmasını isterler. Adaletin olmadığı bir yerde zaten bir toplum huzur içinde yaşayamaz. Bu hapishanede yatan, yani Silivri'de yatan çok sayıda saygın ve gerçekten de her sefer dile getirdiğim adaletsizlikler dolayısıyla dile getirdiğim pek çok insan bu hapishanede yatıyor. Önümüzdeki haftada geleceğim.